E-ticaret sitesine misafirlerin, ziyaretçilerin üye olması çoğu zaman itici bir durum oluşturmaktadır. Çoğu ziyaretçi e-ticaret sitesine üye olmak istememektedir. Hatta çoğu zaman alışveriş esnasında bile üye olmak istememektedirler. Alışverişi dahi üyeliksiz yapmak istemektedirler. Bu bazen aşırı bilgi girişi, bazen kişisel bilgilerin paylaşılmaması gibi sebeplerden olabilir. Facebook bağlan, Twitter bağlan dediğimiz yapılar, eğer siz e-ticaret sitesinde iken aynı zamanda zaten Twitter, Facebook gibi sayfaları açmışsanız başka bir pencerenizde, oradaki hesaplarınız üzerinden e-ticaret sitenize tek tuşla kolayca girme imkanı sağlar ve oraya üye olma imkanı sağlar. Buradaki paylaşılan bilgiler de sizin Facebook ve Twitter üzerinden yaptığınız ayarlarla ilgilidir. Bu sayede hiç zorlanmadan çok hızlı bir şekilde birçok e-ticaret sitesinde üye olabilmiş olursunuz. Çok hızlı alışverişinizi yapmış olursunuz. Bu da sizi hiç rahatsız etmemiş olur.